Herkese selamlar. Bu YouTube videomuzda şu e, meşhur işte kedi göz, kurt göz, <laughs> badem göz denilen e, gözü çekme e, işlemlerinden bahsedeceğiz. Bir de e, işte bununla birlikte kaşı da çekme işlemi. Çünkü hani o böyle kedi, badem onlar da mecburen hem kaşı birazcık hem gözü birazcık çekmeniz gerekiyor ki o vamp görüntü ortaya çıksın. Ee, bunu çok seven bir yeni nesil var. Genellikle e, talep eden nesil genç nesil. Ee, burada bir kere şunu asla unutmamak gerekiyor. Hani ben bunu yaptırdım, bu böyle iki yıl kaldı. No, kalmaz. Çünkü e, göz çok hareketli bir yer. Bakın biliyorsunuz karşı hop hop kalkıyor. Çok hareketli bir bölge. Bu kadar hareketli bir bölgede bunu böyle çektiniz, böyle sabit iki yıl gezemezsiniz. Ameliyat da olsanız gezemezsiniz. Yani böyle e, buradan sevgili plastik cerrah arkadaşlarımız çok da güzel yapıyorlar. Böyle çekiyorlar, buradan bağlıyorlar falan. Öyle sabit kalıyor mu? Kalmaz. Çünkü çok hareketli bir yer. Yani öyle sabit, böyle kedi göz gezemezsiniz. Ee, bir kere süre olarak beklentiniz çok yüksek olmasın. Çok dürüstçe söylüyorum. Ne yapılabilir? Burada en önemli şey ip askılar. İp askılar bu konuda devreye giriyor. İp askılarla bu şekilde saç içine yerleştiriyoruz. Kaş ucunu saç içine yerleştiriyoruz ve böyle bir görüntü veriyoruz. Diyelim ki kişinin kaşı çok düşük, gözü çok düşük, ip askı yetmedi. İp askıyı yapıyoruz. Sonra kaş ucu dolgu uygulaması diye bir teknik var. Çok da etkilidir. Kaş ucuna ve kaş ucunun hemen üstüne şu bölgeye ağır, kalın ama kemik üstü çalışıldığı için dışarıdan da görünmeyen dolgu uygulaması yapıyorum. Yani bu bölgeye ve bunun üstüne tam böyle kemik üstüne kalın, volümlü bir dolgu bırakıyorum. O dolgu kaşı bu şekilde buraya sabitliyor. Zaten ip de koyuyorum. Göz bu bölgelerde dolgu biraz daha risklidir. Çok dolgu işine girmek istemiyorum. Ama iple bunu böyle kaldırıp şurayı da dolguyla destekleyip o işte kedi, kurt, badem göz efektini e, yaratabiliyoruz. E, Çok güncel, çok tercih edilen bir uygulama. Bu şekilde yapıldığında süre biraz daha uzun ama dediğim gibi böyle yıllarca bir beklenti olmasın, inandırıcı değil. Ama bu şekilde istediğiniz görüntüyü elde etmek mümkün. İşte ben, ben yaşlarda, işte böyle kırklı yaşların başındaki grup içinde genelde badem göz çok tercih edilen bir şey değil ama bizler de kaş kaldırmayı çok seviyoruz. Hani böyle kaşı uçtan, ortadan değil asla. Ortadan kaldırmak olgun gösterir. Ama uçtan kaldırmayı seviyoruz tabii ki. O dönemde, o grupta da göze çok müdahale etmeden, gözü çekmeden sadece kaşı kenardan dolgu ve iple çektiğimizde kaş ucunu yukarı alabiliyoruz. Daha düz bir kaş oluşturabiliyoruz. Ee, kaş göz mesafesini açıp daha aydınlık bir görüntü ortaya çıkabiliyor ve gayet de güzel oluyor. Bu konuda böyle.